Merhabalar, Açık Lise'ye hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Türk Dili ve Edebiyatı soru çözümü yapmaya başlamıştık. Hemen sorularla ve konu tekrarlarıyla, sorular üzerindeki e, konu anlatımlarıyla beraber konu tekrarı yapmış oluyoruz. E, sorularımıza devam ediyoruz. E, aşağıdakilerden hangisi beş hececilerin bir özelliği olamaz demiş. E, beş hececilere bir bakalım. İlk önce kim, onlara bir bakalım. E, şimdi biz Fo, hey diye kodluyoruz bunları. Ee, daha kolay ezberleyebilirsiniz. Kim bunlar? Faruk, Nafiz, Çamlıbel. Çamlıbel, ee, Orhan, Orhan, Seyfi, Orhon, Halit, Fahri, Ozan Soy, Enis, Behiç, Koryürek, Koryürek, bir de Yusuf Ziya Ortaç. Adı üzerinde beş hececi, hece veznini kullanmışlar bunlar. Neyi? Şimdi hece vezni bizim milli e, veznimizdir, milli ölçümüzdür. Milli ölçümüzü seçen birileri neyi işler? Yurt sevgisini işler. Ele. Anadolu'ya yönelirler mi? Tabii ki Anadolu da bizim milli e, yerimiz, dolayısıyla onunla da ilgili Anadolu'yu da işlemişlerdir. Hece vezni milli ölçümüz. Milli ölçümüzün kullanıldığı edebiyat dönemlerinin tamamında dil sade. O zaman sade bir dil var. Hikayede başarılı olmuşlardır diyor. Beş hececiler. Bak, hece vezni diyoruz. Vezin ölçü nerede kullanılır? Şiirde kullanılır. O zaman hikayede değil, neyde başarılı olmuşlar? Şiirde başarılı olmuşlar. Cevap şıkkımız ne olacak? Ceyhan olacak. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinde nesne kullanılmıştır diyor. Nesne neydi? Yapılan işten etkileneni belirtirdi ve sorduğum kimi, neyi, nereyi ve ne soruları bana verirdi. Şu kimin, neyi, nereyi bana belirtili nesneyi verirdi. Ne sorusu ise bana neyi verirdi? Belirtisiz nesneyi. Hocam neydi belirtili nesne, belirtisiz nesne? Belirtili nesne eğer nesne olan biriminiz I, I, U ve Ü ile bitiyorsa belirtili kabul ediyorduk. Bunun dışında herhangi bir sesle, harfle bitiyorsa da belirtisiz diyorduk. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi nesne kullanılmıştır sorumuz, bakalım. Boynuz kulağa geçer. Geçer yüklem. Geçen ne? Boynuz. İlk ne sorusunun cevabı özneydi. Neyi geçer? Kulağa geçer. I'la bitmiş, ne diyoruz? Belirtili nesne. E zaten bana nesne olanı sormamış mıydı?
Evet, cevabımız ne olacak o zaman? Cevabımız Adana olacak. Diğer şıklara da yine bakalım. Damlaya damlaya göl olur. Olur yüklem ne olur? Göl. Özne nasıl? Damlaya damlaya. Zarf tümleci eledik. Bağlı koyun yerinde otlar. Otlar yüklem. Otlayan kim? Bağlı koyun özne. Nerede otlar? Yerinde. Dolaylı tümleç ele. Başa gelmeyince bilinmez. Bilinmez yüklem. Ne zaman başa gelmeyince zarf tümleci eliyoruz. Dolayısıyla Adana'da nesnemiz olduğu için ne diyoruz? Cevabımız Adana. Bu şiirden hareketle Tanzimat döneminin hakkında hangi sonuca ulaşılamaz? Git vatan, Kabe'de siyah bürün, bir kolunu Ravza-i Nebi'ye uzat, birini Kerbela'da meşhede at. Kainatta o heyetinle görün bu temaşaya hak da aşık olur. Arapça, Farsça kelimelerin kullanıldığı bakıyorum. Ravza-i Nebi, e, Meşhed, evet var, hak. Arapça, Farsça kelimelerin kullanılmış. Nazım birimi olarak bent kullanıldı. Bent neydi? üç ile otuz arasında, yani üç mısra ile otuz mısra arasında yazıyorsanız buna biz bent diyorduk. bir, iki, üç, dört, beş mısra ile yazılmış. Dolayısıyla bu da doğru. Bu sonuca da ulaşabilirim. Divan edebiyatından etkilenmediği. Şimdi Tanzimat dönemi Namık Kemal şiiri, aynı zamanda Arapça, Farsça tamlamalarımız var. Bu aslında divan edebiyatının etkisinin olduğunun göstergesi. O zaman bu şıkkımız kalsın burada. Kafiye ve rediflere yer verildiği. Redifler dize sonlarındaki e, yazılışları, e, okunuşları, en önemlisi de neyi? Görevleri aynı olan sözcüklerdi. Kafiye ise benzeyen harflerdi. Benzeyen harfler. Eğer bir tane benziyorsa yarım demiştik. İki tane harf benziyorsa tam kafiye. Üç ve daha fazlası benziyorsa zengin kafiye. Ee, fikir ve kir. Eğer bir sözcük diğerinin içinde geçiyorsa biz buna tunç diyorduk. Yazılışları aynı fakat anlamları da farklıysa buna da cinaslı diyoruz. Hemen bakalım. Şimdi bir kolunu Ravza-i Nebi'ye uzat, uzamaktan uzat emir kipi, birini Kerbela'da meşhede at. Bakıyorum e, atlar karşıma benim ne olarak geliyor? İki tane harf benzerliği olduğu için ne diyeceğim ben buraya? E, tam kafiye diyeceğim. Kafiyemiz var. E, bürümek ve görünmek emir kipiyle çekimlenmiş. Her ikisi de. O zaman bu da gidecek. Cevabımız ne olacak? Cevabımız Ceyhan olacak.
Aşağıdakilerden hangisi Servet Fünun dönemi sanatçıları için söylenemez? Sanat için sanat ilkesine bağlıdır. Şimdi Servet Fünun dönemi ikinci Abdülhamit'in dönemine denk gelir. Edebiyatçıların istibdat dönemi olarak değerlendirdikleri, yani baskının yoğun olduğu bir döneme denk geliyor. E, o yüzden toplumsal konulardan e, daha çok, yani toplumsal konularımız var ama onunla birlikte kendi içlerindeki, e, kendi içlerini anlatmaya dönüyorlar. E, sanatı toplum için yapmıyorlar, sanatı sanat için yapıyorlar. O yüzden sanat sanat içindir ilkesine bağlıdırlar. Doğru. E, aruz ölçüsünü kullanmışlar. Servet Fünun döneminde aruz ölçüsü kullanılmaya devam ediliyor. Toplumsal temalara yöneldiler. Burada mesela e, Servet Fünun döneminde kim var? Tevfik Fikret var. Tevfik Fikret'te biz toplumsal problemleri de göreceğiz. O yüzden bu da gidecek. Eserlerinde sade bir dil kullandılar. Tam aksine eserlerinde sade bir dil değil. Nasıl bir dil kullanıyorlar? Süslü, sanatlı, ağır bir dil kullanıyorlar. Bu dönemde kim var? Cenab Şahabettin var bu dönemde şiirde karşımıza gelecek. Ee, daha önce hiç kullanılmamış olan tamlamaları kullanacaklar. Oldukça ağır bir dil kullanacaklar. O yüzden cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Cumhuriyet dönemin, e, Cumhuriyet diyorum, Servet Fünun döneminde dil sade değil, ağır bir şekilde gelecek karşımıza. Bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Saf şiir anlayışına göre yazılmıştır. İmgeli, e, anlatmak istediği ölüm temasını belli imgelerle vermiş, sembollerle vermiş bir şiir. E, anlamın kapalı olduğu bir şiir. Dolayısıyla saf şiir anlayışına uygundur ki Yahya Kemal Beyatlı zaten saf şiir anlayışıyla veriyordu şiirlerini. Kafiye örgüsü A B A B. Ne, neydi A B A B? Yani bana diyor ki çapraz uyak düzeniyle yazılmıştır. Bir bakalım. Zaman neyle bitmiş? A diyoruz. Liman neyle bitmiş? A diyoruz. Yol L ile bitmiş B diyoruz. Kol L ile bitmiş B diyoruz. Aynı harflere aynı e, isimlendirmeleri yapıyoruz. N, N, A, A, L, L, B, B. Şimdi baktığımızda A, A, B, B uyak örgüsüne baktığımızda bunun ismi çapraz uyak değil, düz uyaktır. Mesnevi tipi uyak örgüsüdür. Bu Mesnevi'de kullanılıyor. E, düz uyak örgüsü olarak geliyor karşımıza. Dolayısıyla biz ne yapamıyoruz? B şıkkını söyleyemiyoruz. Nazım birimi beyittir. Evet, kendi arasında uyaklı olduğu için nazım birimi beyittir diyebiliriz. Bu da gitti. E, tam ve zengin kafiye kullanılmıştır. Tam kafiye iki tane harfin benzemesi. Zengin kafiye ise üç ile daha fazla harfin benzemesi. Şimdi zamandan, limandan. Zaman ve liman kelimelerinin her ikisi de isim. İsmin üzerine dan eki gelmiş.
Her ikisi de ismin üzerine geldiği için dan ekleri burada ne göreviyle gelmiş karşıma? Ayrılma durum eki olarak gelmiş. Yani danlar redif. Redifleri çıkardıktan sonraki harf benzerliklerine kafiye diyoruz. N'ler benziyor, A'lar benziyor, M'ler benziyor. Üç tane harf benzeri için evet zengin kafiye var diyoruz. Geldik yol ve kola. L'ler benziyor. Üzerinde ek ya da kendini aynı tekrar eden sözcük olmadığı için redif aramıyorum. L'ler benziyor. Bir de O'lar benziyor. İki tane harf benzediği için de ben bunu tam kafiye diyorum. Bunu da eliyorum. Cevabımız <clears throat> Bursa olarak geliyor. Aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat dönemi için söylenemez diyor. Hemen bir bakalım. Bireysel temalar ele alınmıştır. Dursun bir bu şıkkımız. Sade bir dil kullanılmıştır. Milli Edebiyat dönemi bildiğiniz üzere bin dokuz yüz on bir Yeni Lisan makalesiyle başlamıştı. Yeni Lisan makalesi dille ilgili bir makaleydi. Dilde sadeleşmeyi arzu eden bir makaleydi ve bunun ilkelerini vermişti. Dolayısıyla evet sade bir dil kullanıyoruz biz Milli Edebiyat'ta. Hece ölçüsünü tercih etmişlerdir. Kendi öz kültürümüze bir dönüşü yaşıyoruz. Hece ölçüsü de bizim milli ölçümüzdü. Dolayısıyla hece ölçüsü de kullanılmıştır diyeceğiz. Ziya Gökalp bu dönemin sanatçısıdır. Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp bu edebiyat dönemini başlatan üç isimdir. Önemli üç isim. O yüzden Ziya Gökalp'i alıyoruz. Aynı zamanda Ziya Gökalp bizim ilk sosyoloğumuz olarak geliyor karşımıza. Bunu da bilmekte fayda var. Türkçülüğün esasları önemlidir. Bireysel temalar değil, nasıl temalar işlenmiş, toplumsal temalara değiniyoruz biz bu dönemde daha çok. O yüzden cevabımız ne olacak? Adana. Aşağıdaki dizelerden hangisi Cumhuriyet döneminde yazılmış olabilir? Şimdi Cumhuriyet dönemine baktığımızda e, Milli Edebiyat dönemindeki o dildeki sadeleşme Cumhuriyet döneminde tam oturmuş vaziyette. E, bakalım burada özellikle daha sade bir dil hangisinde kullanılmış? Şühedan oldum mevt ilahından, sağ kalanlar durur mu? Hiçbir giryan. Mesela giryan, mevt, şüheda, bunlar Arapça ve Farsçadan geçen kelimeler. O yüzden hemen ne yapıyoruz? Eliyoruz. Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek. İncinir caddede dağda gezen ayaklar. Anlamadığımız herhangi bir şey yok. Ee, anlaşılır. Ee, konusu da gayet toplumsal. E, fakat o zulmete mümkün müdür alıştırmak? Bütün güneşle semalarla beslenen ruhu yine zulmet ve sema. O zaman bunu da eliyoruz. E, açık anlaşılır bir dille yazanı ne kabul edeceğiz? Cevap şıkkımız kabul edeceğiz. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi Milli Edebiyat döneminde manzum hikaye türünde eser vermemiştir? Şimdi manzum hikaye deyince iki tane isim gelecek aklınıza. Bunlardan bir tanesi kim? Ee, Mehmet Akif.
Diğeri ise kim? Tevfik Fikret olarak gelecek karşımıza. Bu iki tane isim manzum hikayede muhakkak aklınıza gelmeli. Ama bana neyi soruyor ona lütfen dikkat edin. Milli edebiyat dönemindekini soruyor bana. Şimdi Milli Edebiyat, Cahit Sıtkı şiirleriyle biliniyor, eliyoruz. Sezai Karakoç yine ikinci yeni şiiri içerisinde mistik anlayışla karşımıza gelecek. Tevfik Fikret, evet manzum hikayesi var ama Tevfik Fikret Servet-i Fünun dönemindedir. O yüzden eliyoruz. Geriye ne kalıyor? Mehmet Akif Ersoy. Evet. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Yazım e, sorusundan kaçamıyoruz. Yazım sorusu her dönemde gelecek karşınıza. E, o yüzden e, önemseyeceğiniz konulardan bir tanesi olsun. E, aşağıdaki dizelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır demiş. Ömrünün en güzel yıllarının sevdikleriyle olmasını istemişti. Dursun bakalım, burada herhangi bir yazım yanlışı göremedik. Son zamanlarda rahat rahat uyuyor, gelecek kaygısı yaşamıyordu. Burada da herhangi bir şey söz konusu değil. İçindeki olumsuz duygulardan arınmak adına yalnız kalmayı ister. Aradığı huzurlu ortamı sonunda yeni taşındığı yerde bulabilmişti. Şimdi bulabilmiş diye bakıyorum. E, kelimem bulmak, üzerine ebilmek fiili gelmiş. Sonrasında miş ve ti eki gelmiş. Ebilmek fiili nedir biliyor musunuz? Kurallı birleşik fiildir. Hocam kurallı birleşik fiil dediğiniz şey ne? Kurallı birleşik fiil. Kurallı birleşik fiil ne biliyor musunuz? İki tane fiiliniz, iki tane fiiliniz var ve belli bir kural çerçevesinde birleşiyor. Bir tanesini siz seçiyorsunuz fiil, diğeri zaten belli. O kurallı birleşikleri hemen verelim. Ebilmek fiili dediğimiz fiilimizin ismi ne bizim? Yeterlilik fiili. İvermek dediğimiz fiilimiz var. Bu da karşımıza bizim ne olarak gelecek? Tezlik fiili. Ondan sonra e yazmak dediğimiz bir fiil var. Ne olarak gelecek karşımıza? Yaklaşma fiili. E durmak, e kalmak ve e gelmek dediğimiz fiillerimiz de bizim karşımıza ne olarak gelecek? Sürerlilik olarak gelecek. Bununla ilgili siz ne bilebilirsiniz, ne bilmelisiniz ya da kurallı birleşik fiiller daima istisnası yoktur. Daima bitişik yazılır. Yani nasıl olmalıydı bu? Bulabilmişti olmalıydı. Ya da mesela şuradan yazalım. Düşmek fiil, düşe yazdı. E yazmak yaklaşma fiili. Ya da soruyu ne yapıyoruz biz? Çözmek fiil, çözü verdi diyoruz. Daima ne yapacakmışız? Birleşik yazacakmışız. Burada ayrı yazdığı için ne olacak? Cevap şıkkımız olacak.
Bu parçada hangi kelimeden sonra iki nokta kullanılmalıdır diyor. Noktalama e, konusu da kurtulabileceğimiz bir konu değil. E, Shakespeare, Kral Lear adlı tiyatro eserinde okuyucuya şu düşünceyi iletmek istemiştir. Şimdi Shakespeare özne, özneyi belirtmek istiyorum, virgül koydum. Şu düşünceyi iletmek istemiştir. Açıklama mı yapacağım? Aktarım yapıyorum. Aktarım yapacağım kişiden sonra ne yapıyorum? İki nokta koyuyorum. Güzel ve parlak sözlere inanış, körü körüne güvenen en güçlü kişileri bile yıkıma götürür dedik, nokta. Şimdi e, bir aktarım yapacak, aktarım yapacak e, olan şeyden hemen sonra ne yapıyoruz? İki noktayı kullanıyoruz. Dolayısıyla istemiştirden sonra neyimiz gelmek zorunda? İstemiştirden sonra iki, iki noktamız gelmek zorunda. Bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Devam edecek soru çözümlerimiz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınıza ara vermeyin. Hoşça kalın.